Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Allah'ım tuttuğunuz oruçlarınızı kabul etsin inşallah.
Ramazan-ı Şerif, Şerif ayımız mübarek olsun. Allah tuttuğumuz bütün oruçları kabul etsin. Depremzede kardeşlerimizi de unutmayalım Ramazan-ı Şerif'te. Fitre, zekat, bağış, kumanyalarımızı da o tarafa göndermeye gayret edelim. Selamünaleyküm.
Tüm İslam aleminin Ramazan ayını kutluyorum. Mübarek olsun. Tuttuğumuz oruçlarımız kabul olsun inşallah.
Tüm Müslüman alemine hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Tüm Müslüman alemine hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Önümüzdeki Perşembe günü başlayacak olan Ramazan ayının tüm Müslüman İslam alemine hayırlı olmasını diliyorum.
Tamam, Ramazan e, şerefini tüm arkadaşlarım, buradaki arkadaşlarımın, Müslüman aleminin ayrıca deprem ve selde etkilenen, etkilenen vatan, vatandaşlarımın Ramazan e, şerefini kutlar. Allah sağlıklı, sıhhatli bir daha o deprem ve sel felaketi yaşamamak üzere. Hoşçakal.
Herkese hayırlı uğurlu Ramazanlar. Allah hayırlısıyla başlayıp hayırlısıyla bitirmek nasip eder inşallah.
Bütün İslam aleminin Ramazan'ını tebrik ederim. Allah hayırlara vesile etsin. Bol bol dua bekliyoruz.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Nice bayramlar inşallah.
Ee, tüm İslam aleminin Ramazan ayı mübarek olsun. Birlikspor ailesine de hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinize saygı ve sevgiler.
Mübarek Ramazan ayının tüm İslam alemine hayırlar getirmesini diliyorum. Ee, başımızdan musibetler inşallah Rabbim engeller ve bir daha musibet yaşamayız. Herkese hayırlı olmasını diliyorum. Allah'a emanet.
Müslüman aleminin Ramazanı hayırlı ve mübarek olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar.
Tüm Birlikspor ailesinin Ramazan'ın ayı boyunca tuttuğu oruçları, yaptığı ibadetleri Allah kabul etsin. Allah'a emanet, hayırlı Ramazanlar.
Öncelikle hayırlı akşamlar. Ramazan ayının bütün Müslümanlara hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İnşallah Birlikspor ailesi olarak da Ramazan'da depremzede ailelerine erzak yardımlarımız olacaktır. Ve iftar programımız olacaktır. Tüm dostlarımızı bekliyoruz. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar, hayırlı akşamlar.